Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'in Instagram üzerinden açılan canlı yayınından en güzel, en özel kareleri bir araya topladık. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes büyük bir ilgiyle dizimizi dün akşam Fox TV ekranlarından izledi. Bakalım bugün reytingler nasıl açıklanacak? Tabii ki reytingler gelir gelmez anında kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü mükemmel çiftimizin fotoğrafları da mükemmel ötesi. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.